üç D tasarım yapıyoruz, eğitimlerini alıyoruz, robotik kodlama, aynı zamanda oyun tasarımı eğitimleri alıyoruz.
Burada diğer çocukların öncelikle hayatına dokunmak beni en başta etkiledi.
Atölyenin enerjisi hepimize iyi geliyor.
Kadın ve Çocuk Bilim Teknoloji Atölyelerimiz hem katılımcılara hem kırsaldaki çocuklara hem de ülkemizin geleceğine katkı sunuyor.
Öğrencilerimiz belirli zamanlarda atölyelerde eğitimlerine devam ettiler ve proje geliştirme yarışmalarına katıldılar. Aynı zamanda bizim mobil köy etkinliklerimizde sosyal sorumluluk projelerinde bizlere destek oldular.
Okul döneminde de bir motivasyon oldu bizim için. Sınavda daha stressiz geçirdik bence, rahattık.
Ben lise son sınıfta başlamıştım. Liseden mezun olduktan sonra da devam ettim çalışmalarımıza. Şimdi özel bir kurumda robotik kodlama üzerine proje görevlisi olarak çalışıyorum.
Aynı zamanda bizim dijital köy buluşmaları etkinliklerimiz oluyor. Atölyemize ulaşamayacak çocukları biz köylere gidiyoruz Bilimbüs aracımızla.
Burada olduğum için çok mutluyum. Başka öğrencileri de tekrardan dediğim gibi burada olmaya çağırıyorum.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.